Trabzonspor'da bir kar yağışı görüyorlar.
Evet.
Aslında az önce denemek istemiştik.
Evet. Evet.
Ama olmadı.
Arkadaşlar video çok fena şey oldu. Yorum atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu bu komşu bizim komşumuz Yağız. Ben de şu an bir oyun oynuyorum.
Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın işte. Trabzon'un da kar yağışı.
Bir şey diyeceğim, kar şey oldu. Ömer üstü battı.
Milletimizin yani ülkemizin başı sağ olsun.
Evet. Evet.
Geçmiş olsun Türkiye diyoruz.
Evet.
Ve görüşürüz ama videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Bir de şey olmayı, depremle ilgili şey olmayı da unutmayın.
Yorum yapmayı yorum yazmayı unutmayın.
Türkiye şey, şey oldu.
Böyle arada kararıyor. Neyse böyle olabilir ama siz sıkıntı etmeyin, güzel kar yağışı görünüyor.
Arkadaşlar Türkiye battı. Deprem onu batırmış bizim ülkeye.
Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz çünkü süre bitiyor.
Bir canım kaldı eyvah.
Hadi görüşürüz.